Sevgili arkadaşım merhaba. Şimdi de sana hikayede tema, konu ve çatışma hakkında kısaca bilgi vereceğim. Evet, her edebi eser gibi hikayeler de yazıldığı dönemin özelliklerini, zihniyetini taşır. O dönem insanların duygu ve düşünce dünyasını, hayat tarzlarını ele verir. Konu, hikayede anlatılmak istenen olay ve durumlardır. Hikayenin genelinden çıkarılan ne anlatmaktadır sorusunun cevabı konuyu oluşturur. Çatışma ise hikayede birbirine zıt durumların, karakterlerin bir arada anlatılmasıdır. Çatışma insan ile insan, insan ile doğa, insan ile kendisi, insan ile toplum arasındaki anlaşmazlıklar şeklinde ortaya çıkar. Tema ise üzerinde durulan ve okura iletilmek istenen temel düşünce veya duygudur. Hikayede konudan yararlanarak okura anlatılmaya çalışan temel duygu veya anlamlara tema denir. Tema, çatışma sonucu etkin olan düşüncenin, duygunun belirginlik kazanması, ön plana çıkmasıdır. Evet sevgili arkadaşım, hikayede tema, konu ve çatışma ile ilgili olarak Çap 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Bankası'ndan soru çözebilirsin. Bu soruları çözdüğünde bu konuyla ilgili bilgilerin pekişecektir. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.